Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün gene pasta yapacağım arkadaşlar. Kendime. 3-4 gün önce yaptıydım ama şöyle yarım bardak şekerim var arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yarım bardağa yakın şekerimi koydum arkadaşlar. Bilmiyorum, ben bugün de yemek videosu çekmeyeceğim. Şimdi dün çektim. Dünden vardı yemeğim. Ben de bu tatlıyı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle dedim yapayım, onu yedik. Vallahi ben tatlıyı seviyorum. Bilmiyorum. Onu yedik. Dedim bugün bir yol çekmeyeyim dedim. Hani dedim niye çekmeyeyim ki, yapıyorum nasıl olsa. Onu çekeyim dedim. Atarım dedim, ne yapayım. Arkadaşlar çırpacağım. Bir yumurta, yarım bardak şeker, su bardağı şeker. Yarım su bardağı da şeker koydum arkadaşlar. Şöyle karamel aldım. Bir paket. Bir paket de krem şanti aldım. Muz aldım. Böyle muzlu yapacağım arkadaşlar. Dün akşam tatlım yoktu. Tatlısız olmuyor arkadaşlar. Ben de bunu çok seviyorum. Lila pasta. Şimdi dünden patlıcanım var arkadaşlar. Patlıcan yemeğim var. Sarma, patlıcan sarması yaptıydım dün. Pilavım var. Yanında az mercimek çorbası koydum. Onu çekmedim. Şöyle bir bardağa yakında süt koydum. Şuradan da azıcık da su koyacağım arkadaşlar. Ilık su. Şöyle biraz da ılık su koydum. Şöyle yeterlidir.
Şimdi unumu bir de yağ koyacağım. Sıvı yağ koyacağım. Bunu da çıkartmayayım aklımda. Şöyle yarım bardak da yağ koydum su bardağına. Unumu koyacağım arkadaşlar. Şöyle geçen günkü gibi olmasın da baştan aşağı şey dedi. Şöyle bunu da koydum. Şimdi biraz şöyle yedireyim unumu. Üstümüzü başımızı birden şey yapıyoruz arkadaşlar. Sıçraya. Bunlar bana çekiyor. Azıcık un da koydum. Kabartma tozumu koyacağım. Allah Allah. İlla ki bıçakla keseceğim seni. Bir yarım paket var, onu da koyacağım. Kabarsın. Arkadaşlar. En sonda vanilyamı koyuyorum. Kakao koymayacağım arkadaşlar. Kakao falan sevmiyorum ben ya. Kızım seviyor da onu da ayrıyetten başka zaman yaparım.
Şöyle akışkan oldu. Şeyini de yağlayacağım arkadaşlar. Hepsini kokuversin diye ama az mı oldu şeysi? Yok. Fazla da şey olmasın. Tepsimi de yağlayacağım. Kokuversin şey. Hepsini de yağlı kağıt koydum ama bazı kopmayı veriyor şey. Şöyle azıcık da yağlayayım. Kokuversin. Her yerine yayayım. Şöyle. Bunu da koyayım. Bunu lazım değil şimdi bana. Bunu da kaldırayım. Şöyle. İnşallah güzel olur arkadaşlar. En sonunda krem şantiye çırpacağım. Şöyle yayayım. Şöyle. Üzülüyorum arkadaşlar. Vallahi eşime çok üzülüyorum. Şimdi krem şantilerimi çırpacağım arkadaşlar. Şöyle iki paketi koyacağım. Şöyle 1,5 bardak da sütüm var. Onları da koydum. En sonunda şunu çırpacağım. Koyacağım içine. En sonunda orman meyveli şeyi koyacağım. Şunu da koyayım. Arkadaşlar. 3 paket Azıcık da şöyle su koydum arkadaşlar. Şöyle kekimi pişirdim. Krem şantiyi çalayım şöyle üzerine süreyim. Yarısını içine süreceğim. Yarısını da üstüne doğru süreceğim gene arkadaşlar. En sonda muzu koyacağım şöyle içine doğru gene. Ben krem şantili şeyleri seviyorum ya.
İçine muzlarımı koyacağım arkadaşlar. 3 tane muz koyacağım yine. Şöyle. Bir tanesini de döşeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Yarısını şöyle koyacağım. Yarısını da böyle koyacağım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şöyle sarmaya başlayacağım. Şöyle. Şöyle ortaya alayım. Şunu şeyimi de şuraya doğru koyayım arkadaşlar. Vallahi pastam yine şahane oldu arkadaşlar. Ya. Üstüne çikolata almayı unuttum ben bunun ya. Geçen günler çikolata koyduydum arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle düzelteyim. Bir muzum daha var. O da şeyde üzerine doğru koyacağım yine. Muzu bileyeceğim bunu. Şey mi koysam ki? Üstüne doğru kakao mu koysam ki? Kakao da yok herhalde. Ha var. Kakaodan da hoşlanmıyorum ben ya. Bana yazarsınız arkadaşlar. Peş peşe öyle iki tane pasta yapıyorsunuz diye. Ama ben bunu seviyorum. Dışarıdan alacağıma yaparım da yerim arkadaşlar. Hep beraber yiyelim. Gelin arkadaşlar. Buyurun misafirim olun. Bana abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Haliyle üzülüyorum vallahi. Abone sayım fazla şey etmeyince, yükselmeyince. İnsan emeklerini şeydi ya. Şöyle. Lula pasta. Güzel oldu arkadaşlar. Üstüne doğru da şöyle.
Evet arkadaşlar. Lula pastam çok güzel oldu. Buyurun gelin arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.